Bana göre belli adaletsizlikler var aslında. Fenerbahçe yapılan bariz adaletsizlikler var. Yani çok net konuşalım bu konuda. Ben Fenerbahçe eğer Avrupa'ya gönderilmiyorsa, sıfır tolerans denilen bir şey var da bu yüzden gönderilmiyorsa, hani olabilir, UEFA demiştir ki sıfır tolerans, soruşturma var, o yüzden hani göndermiyoruz, olabilir. O zaman o soruşturma içindeki öbür kulüplerin de gitmemesi lazım. Yani ben sadece şundan yanayım.
Ben de aynısını düşünüyorum.
Efendim?
Bunda ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Yani ben adaletten yanayım. Suç varsa cezası verilsin ama orantılı bir ceza olsun. Eğer suç yoksa ya da suçun olup olmadığı net olarak araştırılsın, ondan sonra ceza verilsin. Ya böyle böyle bir şey var. Yani varmışla etmişle bir sonuca varmamak lazım. Zaten adalet sistemi var, hukuk sistemi var ve bunu işliyor şu anda. Bu hukuk sistemi beklemek lazım.
Peki Fenerbahçelilerin mesela internet ortamlarını falan izliyorum. Kendine yönelik bir cemaat operasyonundan bahsediyor. Sen böyle bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Düşünmüyorum, yok. Ben kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum. Sadece yani açıkçası olayın ön planda Fenerbahçe'nin tutulduğunu ve biraz sanki Fenerbahçe'nin ön planda olması isteniyor gibi geliyor bana. Yani bir kez daha söylüyorum, yani soruşturmaya bakıyorum ben. Birçok kulüpte insan var. 7 kulüp, 8 kulüp.
8 kulüp.
Ya 8 kulüp var. Fenerbahçe'de bunlardan biri.
Ama en büyüğü.
En büyüğü demeyelim yani. Büyük takımlar var orada. Beşiktaş'ta var. İşte
Ama canlı olarak baktığında Fenerbahçe etkisi hiç kimsede yok yani.
Fenerbahçe'nin tirajı daha çok diyelim. Hani basınımız biraz daha iştahlı.
Yani toplumu etkileme gücü de yüksek ama Fenerbahçe.
Efendim?
Toplumu etkileme gücü de yüksek.
Yani toplumu etkileme gücü yüksek. Bu da bizim gurur duyduğumuz bir olay. Ama şimdi biraz fazla, yani basında özellikle bu konuda biraz müsaadenle basına eleştiri getireceğim. Bu olayın ilk döneminde basın çok bunun üzerine belli rivayetler üzerine komplo teorileriyle çok haber yaptı ve biraz açıkçası gereğinden fazla yıpratıldı. Olabilir yani, ben şimdi bir şey araştırılsın, edilsin, sonuç çıksın, ondan sonra kararı hep beraber bakalım diyorum ben. Ama şu bir gerçek, adalet tecelli etmedi yani uygulamada. Bu UEFA uygulaması benim son yıllarda gördüğüm en haksız uygulama.
En haksız uygulama. Sıfır toleransa işte Ajax maçı ne olacak ya da Lyon maçı ne olacak?
Ya kesinlikle kabul etmiyorum. Yani bizim hani bir şekilde Şampiyonlar Ligi'ne gönderilmememiz gibi bir şey olamaz. Tek şart olabilir. Öbür kulüpler de gitmeyecek. O zaman biz de gönderilmeyelim. Ama sen Fenerbahçe'yi gönderme. Öbür taraftan adı geçen başka kulübü gönder. Bu haksızlık. Bunu vicdan olan herkes böyle değerlendirebilir bence.
Kesinlikle ben de orada sen aynı fikir. Peki, geçen seneki başarılı jüri üyem Ali Taran.
Evet.
Çok da hakikaten televizyonda mesela Ali Taran'dan hiç söz etmezken televizyonda sempatik geldi bana. Fena da adam değilmiş falan ben arkasına geldim. Fakat sonra Ali Taran'ın eşinden ayrılmasıyla beraber aranızda bir sorunlar oluşmaya başladı. Ve bu sorunlar öylesine yüksek noktaya çıktı ki eşinin, eski eşinin vefatından sonra neredeyse sana beddua edecek bir şeye geldi. Ne oldu da o hale geldi ilişkiler? Niye ne kızdı Ali Taran senin bu kadar? Veya sen Ali Taran'ın nesine kızdın bu kadar?
Yani ben sadece cenaze için şunu söyleyeceğim. Selma abla benim görüştüğüm, tanıştığım bir insandı.
Sonra da görüşmeye devam ettin mi?
Aynen öyle.
Yani Ali Taran'la aran iyi değilken de Selma Hanım'la görüşüyordum.
Kesinlikle görüşüyordum. Kendisine yardımcı oluyordum. Başı sıkıştığı zaman, bir sıkıntısı olduğu zaman beni arıyordu. Ve ona destek oluyordum elimden geldiğince. Biz ona yani hasta olduğu dönemde elimizden geldiğince destek olduk. Vefat ettiği günde yani sonuç itibariyle yani son 10 gün evvel telefonla konuştuğum, bir hafta evvel ne bileyim işte bir konusu vardı, onu açıklamak istemiyorum, yardımcı olduğum bir bayan vefat etmiş, evine gittim tabii ki. Ondan sonra cenazesi vardı, cenazesine gittim. Beni hani bu konuyla ilgili diğer şeyler hiçbir zaman ilgilendirmiyor. Benim için yani kendi başıma yaşadığım bir sevdiğimi kaybettim. Onun cenazesine gittim. Cenazede yani oymuş bulmuş bir şeylere ilgilenmedim açıkçası. Ama sonra işte gazetelerde bir şeyler gördüm. Üzüldüm tabii ki. Yani ortada bir vefat var. Sen de çok iyi biliyorsun. Biz çok yakınlarımızı kaybetmiş insanlarız. Senin baban geçenlerde rahmetli oldu. Yani bir insan ölmüş zaten, ötesi yok. Yani başka şeyler keşke konuşulmasa. Yani orada bir merhum bir insan var. Biz oradaki son görevimizi yerine getirseydik de bu iş hiçbir şekilde buralara gelmeseydi. Ben o konudan çok üzüldüm tabii ki.
Ali Taran'la bir daha barışmaz mısınız artık yani?
Bilmiyorum ama Allah bilir onu yani. Ben şimdi kalkıp da kimseye bir düşmanlığım yok açıkçası. Yani o konuyla ilgili de yani hiçbir zaman da konuşmadım. Bir şekilde hani bir şeyler söylemeye de çalışmıyorum. Ali Taran başarılı bir reklamcıdır. Yani bugün
Peki jüri üyesi niye yapmadın bir daha? Boşanması ilgili miydi o?
yani onu daha evvel de söyledim. Beni kimsenin boşanması, evlenmesi hiçbir şekilde ilgilendirmez. Haddime de değil. Onu bir kez altını çizerek söylemek istiyorum. Yani kimsenin özel hayatı başkasını ilgilendirmez. Herkes her şeyi yaşayabilir. Şimdi benim bir insanı kalkıp da böyle yaptı, şöyle falan yargılamayı bırak ya, haddime hiçbir zaman olmadı.
Ya tamam, mümkün değil.
Böyle bir racon da kesemem. Hani kesene de gıcık olurum açıkçası. Burada şimdi olay şu. Acun'un bir programı var. O programları seçim yapacak. O bölüm beni ilgilendiriyor. Yani benim yoksa yani ne bir yargılamam var ne bilmem ne var başka bir şey ama ben şimdi kendi programımda diyelim iki tane jüri üyesiyle çalışacağım. Bu iki jüri üyesinin de kendi aradığım özelliklerde bulup duruma göre değerlendirmem gerekmiyor mu? Hani bu konuda da bana saygı gösterilmesi lazım. Ben de bu tarafa ilgilenmiyorum ki bir şekilde hani eleştiren bir cümlem falan olmadı ki.
Olmadı.
Ama ben kendi jürimi kendim seçmek istedim. Kendim seçtim. Ali abi de düşünmedim yani. Sergen'le çalışıyorum bu sene.
Boşanmamış olsa düşünecek miydin? Düşünmeye devam edecek miydin? Çünkü başarılıydı, o yüzden soruyorum.
Vallahi ne olurdu bilmiyorum. Şimdi yani çok samimi cevap vermemi istersen benim oradaki açıkçası bir kez daha söyleyeyim. Yani Selma ablanın durumuna üzüldüm ben. Ve Selma ablanın yaşadıklarına üzüldüm.